Birlikte olmaktan da büyük memnuniyet duyuyorum değerli basın mensuplarımız. Balıkesir'imizin en büyük özelliklerinden, güzelliklerinden, değerlerinden biri de basın mensuplarımız. Hakikaten Balıkesir'in her noktasında, her ilçesinde yerel basınımız gerçek anlamda çok güçlü, gerçek anlamda çok etkin ve gerçek anlamda çok yayılmış şekilde. Onun için ben sizlere Balıkesirli hemşerilerim adına teşekkürlerimi sunuyorum ve hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep söyledim, tekrar söyleyeceğim. Birlik ve beraberlik içinde olacağız. Çünkü Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Hep onu söyledim. Kuvayi Milliye nedir? Milli birlik, milli beraberlik. Onun için memleketimizi, özellikle merkezimizi daha çok geliştirmek için, daha çok tanıtmak için, daha farklı kitlelere anlatmak için size ihtiyacımız var. Bunun için biz de Büyükşehir Belediye'miz olarak birlik, beraberlik içinde olacağımızı hep söyledim ve bunun için de çalışmalarımızı yapıyoruz. Balıkesir özelinde basının sorunlarıyla ilgili arkadaşlarımla defalarca görüşme yaptık. Sizlerle birkaç kez bir araya geldik farklı farklı bölgelerde. Oralarda sorunlarınızla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bunların da, bu sorunları da tek tek çözmek için mücadele ediyoruz. Bunun için görevli arkadaşlarım var. Görevli arkadaşlarımın başında efendim Tarkan kardeşim var, Tarkan Olcay. Yakında o da bizlerle birlikte olacak Balıkesir'de. Erdem Sevgi danışman arkadaşım var. O da yıllarca efendim Cumhuriyet Gazetesi'nde ve diğer gazetelerde yöneticilik yapmış ve bu yaklaşık bir senedir de Balıkesir özelinde çok detaylı çalışmalara imza attı. Ve Ahmet Namlı kardeşimiz var. O da sizlerden biri. Hep birlikte. Ama bizim ekibimiz sadece bu üç kişi değil. Bizim ekibimiz Balıkesir genelinde tüm basılı basın, efendim dijital basın, sosyal medyadan yayın yapan fark etmiyor benim için. Sonuçta yayın için, basın için emek veren, mücadele eden ve vatandaşımızın haber alma özgürlüğünü yerine getirmek için mücadele eden siz basın mensuplarımız varsınız. Onun için arkadaşlarım hep onun talimatını verdim. Ben yıllarca Basın mensubu büyüklerimizle, arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, ablalarımızla hep iyi iletişim içinde oldum. Hep net oldum, hep doğruları söyledim. Varsa var dedim, yoksa yok dedim. Hep bunu yaptım ama hiç kimseyi ayırmamak için bir gayret sarf ettim. Bu olayların daha da artarak gitmesi için arkadaşlarımdan da destek istedim. Ama asıl benim ekibim Balıkesir'de yayın yapan siz gazeteci arkadaşlarımsınız. Onun için biz birlikteyiz. Beraber çok sık bir araya gelmek için mücadele edeceğim. İşte bu ayrı ayrı olur, bölgesel olur, ilçesel olur veya toplantılar olur veya bireysel olur. Ama burada birlik içinde olacağız, beraberlik içinde olacağız. Ben baktığım zaman burada her görüşten büyüklerimiz, arkadaşlarımız var. İnanın Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak asla ve asla particilik yapmam. Bunu inanın. Onun için en koyu MHP'li kardeşim, en koyu AK Partili kardeşlerime de büyük bir saygım var, onu da söyleyeyim size. Benim derdim hizmet etmek. Yani basının o haber alma özgürlüğünü veya haberi anlatma özgürlüğünü veya efendim bizim yetişemediğimiz yerde uyarmasını inanın kendime bir güç olarak alırım. Hep gittiğim her üniversitede işte genç siyasetçi arkadaşlarla yaptığımız toplantılarda hep şunu söyledim. Bir gazete veya ama gazete, yani gazete olması gerekiyor önce. Yani derken etiklik anlamında söylüyorum. Açıklamalarında, eleştirilerinde asla cevap vermek tarafında olmayın. Hep bunu gençlere söyledim. Tam aksine oradan beslenmeye bakın dedim. Çünkü hakikaten gazeteciler burada görüyorum, çoğunu tanıyorum. Yıllarca köy köy gezdi. Kasaba kasaba gezdi. Mahalle mahalle gezdi ve sorunları inanın birçok siyasetçiden daha iyi gördü. Onun için oradan gelen bilgileri araştırıp o sorunların çözümü üzerine gidenler başarılı olur diye gittiğim her siyaset ortamında gençlerle özellikle hep söyledim. Burada size de bunu da anlatmak istiyorum. Oldu yaklaşık bir ayı biraz geçti. Bu süreçte tamamen açık bir sistem kurmak için, şeffaf bir sistem kurmak için mücadele ediyorum. Çalışıyorum ve başaracağız. Benim sizden ricam, çözüm konusunda bize inanın, bize güvenin.
Çünkü bizim derdimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanı olarak benim de derdim bu vatandaşımızın, bu yüce Türk milletimizin, Balıkesirli hemşerilerimin bana verdiği bu 5 yıl süreyi layıkıyla, efendim, adabıyla ve onlara hak ettikleri şekilde hizmetlerle tamamlamak. Onun için bunun üzerine bir çalışmam var. Bunu da buradan da sizden ricam bize güvenmeniz ve inanmanız. Belediye hizmetlerimizin tamamı aksamadan sürüyor. Onu da söyleyeyim. Onun yanında özellikle kırsal bölgeler. Önceliğim kırsal bölgeler. Onu da altını çizeyim. Çünkü maalesef şu anda yüzlerce mahallemize ulaşılamıyor. Ulaşım konusunda. Yüzlerce mahallemizde yollarında sıkıntı var. Mahallelerimiz, bana göre köylerimiz bomboş. Özellikle o kırsal bölgelerinde. Oraların yeniden canlanması, efendim o bölgelerin hayatın içinde olması ve büyük şehir ne olduğunu hissetmesi için bir seferberlik başlattım. Bunu en basit olan yerden, yani tarla yollarından başlattım. Şimdi belki size çok basit olarak gelebilir ama tarla yolları çiftçi için çok önemli. Onun için şu anda yaklaşık 1 milyon dekarlıktı galiba. 4 milyon dekarlık bir alanımız var bu konuyla ilgili. Bunun 1 milyonuna yakınını bitirdik bile arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Kaplamalar, yolların kaplamaları ile ilgili, yapılmaları ile ilgili yol haritamızı çıkardık. Mezarlıklar, efendim, yollarımız dediğim gibi ve çevremizin temizliği ve efendim ilk başta aksamaya ihtimali olan yerler, ulaşım vesaire bunun gibi ana hatları çalışıyoruz ve inanın çok detaylı çalışıyoruz. Bununla ilgili izleme birimleri kurdum. Muhtarlarımızla ilgili yepyeni bir sistemle Balıkesirli muhtarlarımızı buluşturuyoruz. Dikkatiniz çekiyorsa her gün en az bir ilçenin muhtarlarıyla bir araya geliyorum. Muhtarlarımızın hizmetlerinin daha kolay ulaşılabilmesi için. Şimdi muhtarımız efendim çıkıyor, bizim çağrı merkezimizi arıyor. Çağrı merkezimize gittim. Oradaki kardeşlerime de teşekkür ettim, bütün arkadaşlarımıza. Gidiyor, orada atlanabiliyor. O muhtar sayımız çok. Onun için orayı baştan aşağı yeniliyoruz. Yeniliyoruz derken sistem olarak yeniliyoruz. Orada teknolojinin verdiği imkanları sonuna kadar kullanacağız. İnanın şu anda köyler, siz de benden daha iyi biliyorsunuz, bomboş köy kısımlarımız.
Orada bu muhtarlarımız bizim liderlerimiz. Bölgedeki temsilcilerimiz. Muhtarlarımızla kol kola çalışıyorum ve onlar aracılığıyla o memleketi, kendi memleketlerini, kendi köylerini gerçek anlamda bir şehir, kent veya benzeri bir modele getirmek için yola çıktık. Cumhuriyet köyleri kuracağız. Büyük köylerimiz, büyük mahallelerimiz var. Efendim Şamlı mesela. Mesela Pamukçu. Pamukçu mahalle mi? Değil. Pamukçu bana göre büyük bir belediyeyi hak eden bir yer. Orada insanlar terk etmiş gitmiş. Ovaköy, Balıklı, baktığınız zaman merkezden bahsediyorum. Ama yaşam şartları dibimizde olmasına rağmen maalesef çok geride. Buralara hız verdik. Her mahallede istiyorum ki oyun parkımız olsun. Kadınlarımız için, özellikle kadınlar, altını çizeyim. Bakın biraz bir 5-10 dakika uzatacağım ama kusura bakmayın. Kadınların yaşadıklarını ben gördüm. Çalışan bir milletvekili olarak işte 2015'ten beri ve daha öncesi, hatta 2011'den beri milletvekili adaylığımdan başlayan süreçte o kadınların özellikle köylerde yaşadıklarını gördüm ve inanın kendi annem, kendi ablam yerine koydum ve çok üzüldüm. Onun için kadınlarımıza söylediğimiz hanım evini çok yakında açıyoruz. Bu hanım evinde, hanım evlerinde şimdi birincisini açacağız. Özellikle kadınların, ablaların, annelerin rahatı benim için en önemlisi. Orada psikolojik destek olacak, eğitimler olacak, doktor, her türlü doktor imkanları sağlanacak ve bunlar ücretsiz olacak. Kreşlerle ilgili de yerlerimizi belirledik, mevcut imkanlarımıza bakıyoruz. Onları da hızlıca hayata geçireceğiz. Efendim bir de tabii sosyal hayat. Balıkesir'de sosyal hayat konusunda sıkıntımız var. Merkezimiz sadece efendim merkeze toplanmış Balıkesir'in işte Paşa Camii'mizin bölgesine. Orayı yaymak hedefim. Onun için de çalışıyoruz. İşte onun için özellikle bu çevredeki büyük mahallelerimizin gelişimine önem verdik ve termal turizm, otelimiz, işte burası bizim otelimiz. Siz de hoş geldiniz. Balıkesir'imizin oteli. Efendim dün de genel kurulunu yaptık. Şimdi buranın yönetim kurulu başkanı olarak karşınızdayım aynı zamanda. Orada da liyakatla hareket ediyoruz. Onu da söyleyeyim. Şu ana kadar her gelen üyelerimize, adaylarımıza, oradaki yönetim kurulu üyelerimizi tek tek kendilerine tanıtmak istedim. Şu anda dar bir yönetim kuruluyla gidiyoruz. İleriye doğru ihtiyaca göre orasını da arttıracağız. Asfalt programımızı bitirdik. Bakın bunların hepsi bir ayda oldu. Asfalt programımız bitti, hazır.
Nereye asfaltlayacağız belli. Hangi köyde neye ihtiyacımız var belli. Altyapıyı tamamen bir aydır altyapıyla ilgili tüm daire başkanlarımı, efendim tüm muhtarlarımı ve tüm bölgeyi ve hatta dışarıdan bu işin uzmanı şirketleri bila